Merhabalar, El İşi Atölyem kanalına hoş geldiniz. Bugün genellikle penye ip veya ribbon ip sepetlerde kullanılan şu görünmez sıra geçişini yapılışını size göstereceğim. Şu alt kısım haricinde kenardan bakınca hiç gözükmüyor. Bu alt kısımda doğal olarak ip geçişi olduğu için zaten gözüküyor. Ben bunu paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Ribbon ip bir küçük sepet yapmıştım. Onu kullanacağım bunu gösterebilmek için sizlere. Şimdi son sık iğneleri öreceğim. Başak modeli örüyorum. Yani sık iğnelerin ortalarına batarak başak modeli oluşmasını sağlıyorum. Hemen örelim. Son, bakın burası başlangıç. İlk 3-4 sık iğne burası. Burası sıranın sonuna doğru yaklaşıyor. Dediğim gibi sık iğnelerin ortasına batarak başak modeli örüyorum burada. Şimdi son sık iğneyi de ördüm. Burası ilk sık iğnem. Burası örgülü gibi duruyor. İlmeğimi öncelikle bir uzatıp şöyle kenara bir alacağım. Daha sonra göstereceğim. İlk sık iğnenin üzerinde yine örgülü bir model duruyor. O örgülü modelin içerisinden sepetin içinden dışına doğru tığımı geçiriyorum. Dikkat edin, ipinizin yine iç kısımda durması gerekiyor burada. Bu tarafta yani. Tığı çekip çıkarıyorum şimdi. Son sırada örmüş olduğum ilk sık iğnenin ortasından tığımı geçirerek ilmeğimi alarak arka taraftan alıp ön tarafa geçiriyorum şimdi. İpin dönmemesine gayret gösterelim burada ribbon ip olduğu için. Farklı ipler de kullanabilirsiniz. Tabii ben burada tekniği size gösteriyorum. Ardından bir zincir çekiyoruz ve böylece geçişimizi yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi hiç görünmüyor. İlk sık iğneyi böyle örmüş oluyoruz. Bu şekilde ben şimdi sıra sonuna kadar sık iğne örmeye devam edeceğim. Başak modeli öreceğim dediğim gibi. Tam şu noktaya gelmeden önce, şu geçişlere gelmeden önce sıra sonuna gelince duracağım. Görüntüyü tekrardan alıp size tarif edeceğim şimdi. Sona geldim. Son tek bir sık iğnem kaldı. Yine orta kısmına batarak başak modeli oluşturuyoruz. Yine ilmeğimi uzatıyorum. Burası ilk sık iğnemiz. Örgü modelinin içinden tığımı geçiriyorum.
İlmeğimi alıp arka tarafa geçiriyorum öncelikle. Sık iğnenin ortasından geçiriyorum tığımı ve ön tarafa alıyorum ilmeğimi. Zincir çekiyorum ve böylece devam ediyorum sık iğnelerimin yapımına. Gördüğünüz gibi bu teknik sayesinde tertemiz, hiç sıra farkı olmayan sepetler örebilirsiniz. Farklı şeyler örebilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Eğer sorularınız olursa bana yöneltebilirsiniz. Yardımcı olabilirim. Ve umarım dediğim gibi yardımcı olmuşumdur. Bugünlük benden bu kadar. Tekrar böyle ara ara yeni faydalar, yeni bilgili faydalar paylaşmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.